Anneciğim.
Güle güle git yavrum. Allah kazadan beladan saklasın.
Üzülme ne olur.
Senin için hayırlısı neyse olsun. Ben yüreğime taş basar dayanırım. Yeter ki sen uzaklaş buralardan. Kafan rahat olsun.
Merak etme. İyi bak kendine, tamam mı? Gözüm arkada kalmasın. Baba.
Ben de gelseydim otogara kadar.
Böylesi daha iyi.
Bizi habersiz bırakma oğlum.
Merak etme.
Kendini işini gücüne ver. İte uğursuza bulaşma. Yanlış bir şey yapma Mustafa.
Şirket hemen halledecek vizemi falan. Sonra ver elini Avrupa.
Yolun açık olsun.
Sağ ol.
Otobüs kaçtı kaçacak ha.
Hadi, hoşça kalın.
Güle güle evladım. Allah işini rast getirsin. İyi insanlarla karşılaştırsın inşallah.
Ne yani? Adam şimdi buraya mı geliyor?
Bugün yola çıkıyor.
Ya niye yaptın ki böyle bir şey? Herifin burada olması bizim için çok tehlikeli.
Asıl tehlikeyi uzak tutan adamın burada olması, etrafımızda olması.
Ay kafası bu kadar çalışıyor işte.
Yakınımızda olursa kontrolü daha rahat olur. Şirkette çalışacak olması burnumuzun dibinde olacak demek değil ki. Lojistikte çalışacak. Vereceğim tıra gidecek Balkanlara, Avrupa'ya gidecek, Orta Doğu'ya gidecek. Hem her gidiş geliş en az on on beş gün.
E, bence süper fikir.
Değişiklik de iyi gelecek ona. Ufku genişleyecek, dikkati dağılacak. Bir de ekmeğini bizden kazanıyor. Şirkete güveni artacak. Arkasında duran adamlara güvenecek.
Benim içim rahat değil hala. Başka bir çözüm de bulunabilirdi.
E bul o zaman Rıfat. Her şeye itiraz edip ahkam keseceğine sen çözüm üret. Konuşmak kolay tabii. Çalışmak zor. Ha, tekziple uğraşan biz. Gazetelerin sabah baskısına haber çıkmasın diye uğraşan biz. Ha, Turaner Bey'i ikna etmek için kırk takla atan biz. Siz? Öyle baba oğul konuşmaktan başka ne yapıyorsunuz başka? Ha, sanki hakkınız varmış gibi itiraz edeceğinize siz Münir'in ayaklarına kapanın be. Ta oralarda kızın ailesiyle işi bağlamasaydı, kızın yazılı ifade vermesini sağlamasaydı ne tekzip yayınlayabilirdik ne de bu işin içinden çıkabilirdik.
Tamam, biz de bir şey demiyoruz.
E diyemezsiniz zaten.
Bizim oraları özler miyiz sence?
Zannetmiyorum.
Bak bugün beş adım, yarın on adım. Nasıl kaçıyor kıyın kıyın görüyor musun? Yanımıza bile gelmiyor.
Gözümüzün önünde orada duruyor işte.
Öf, ben ne diyorum ne dinliyorum Rahmi ya. Ben bunlarla nasıl başa çıkacağım? Nasıl toplayacağım ben bunların arkasını? Ev bul, ev kur.
Şu şehre bak ya. Ben bile kaybolurum bu şehirde be. Mahvettin, mahvettin hayatımızı sen bizim. Dağıttın bizi resmen. Sonra da bu kadar insanın arasında bavul gibi bizi atıp gideceksin. O kadar gitmek istiyorsan git o zaman. Sen verdiğin sözden dönersen ben de dönerim pekala. O kapattığım dava var ya, tekrar açarım, olur biter işte.
Mukaddes, gemilere bak gemilere.
Rahmi bir rahat ver ya.
Alo.
Alo Kerim.
Efendim abla.
Kerim,
Efendim abla. Ne oldu, ağlıyor musun sen?
sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu?
Kerim, Galip Usta.
Abla.
Galip Usta bir arkadaşıyla konuşmuş. E, telefon numarasını verdi bana. İstanbul'da yardımcı olacakmış bize.
Bize mi?
Bize. Ben de geliyorum İstanbul'a. Senin yanına.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.